Yeah. Uh.
Rüzgar türbini, jeneratör ve ampulden oluşan düzenek aşağıdaki gibi verilmiştir. Düzenekteki rüzgar türbini rüzgarın etkisiyle dönmekte ve ampul ışık vermektedir. Jeneratör elektrik enerjisini hareket enerjisine dönüştürmektedir. Bu bilgi doğru değildir. Jeneratör elektrik enerjisini hareket enerjisine dönüştürmez. Burada jeneratörün görevi oluşan hareket enerjisini elektrik enerjisine dönüştürmektir. Yani görevi hareketi elektriğe dönüştürmektir. Dolayısıyla yanlıştır. Elektrik enerjisini hareket enerjisine dönüştüren ise burada motor olmalıdır. Dolayısıyla yanlıştır. Ampul elektrik enerjisini ışık enerjisine dönüştürmektedir. Evet, burada jeneratör elektriğe dönüştürdü hareketi. Ampul ise ışık verdiği için ışık enerjisine dönüştürüyor. Rüzgarın hızı arttıkça lamba parlaklığı artabilir. Evet, rüzgar artarsa buradaki hareket artar. Hareket artarsa jeneratörün ürettiği elektrik artar. Elektrik artsa da ampulün yaydığı ışık artabilir. Cevabımız D seçeneği olmalıdır. Yukarıda bazı enerji kaynaklarından söz edilmiştir. Buna göre aşağıdaki resimlerin hangisinde bu enerji dönüşümlerinden biri anlatılmamıştır? Suyun hareket enerjisinden faydalanılarak elektrik enerjisi üretilir. Burada o zaman hidroelektrik anlatılıyor. Hidroelektrik santral anlatılmıştır. C seçeneği. Rüzgar enerjisinden yararlanarak elektrik enerjisi üretilir. O zaman rüzgar santrali anlatılmıştır. B seçeneği. Güneş enerjisinden yararlanarak elektrik enerjisi elde edilir. O zaman güneş enerji santrali anlatılmış. Burada gösterilen termik santralle ilgili herhangi bir bilgi yoktur. Cevabımız D seçeneğidir. Yukarıdaki görsellerde elektrik enerjisi üretebilecek sistemlerden bazıları gösterilmiştir. Buna göre bu sistemlerin ortak özellikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi hatalıdır deniyor. Fosil yakıtlar kullanılan güç santralleri yerine tercih edilmeli, edilmelidir. Bu bilgi doğru diyebiliriz çünkü hidroelektrik santrali, güneş paneli, rüzgar türbini, jeotermal santral yenilenebilir ve çevreye zararı olmayan enerji kaynaklarıdır. Dolayısıyla fosil yakıtlar gibi zarar veren güç santralleri yerine kullanılabilir. Enerjiyi yoktan var edebilirler. Hayır, doğru değildir. Hiçbir şey doğada enerjiyi yoktan var edemez. Dolayısıyla bu bilgi doğru değildir.
Doğaya verdikleri zarar oldukça düşüktür. Evet, bunlar yenilenebilirdir ve çevre dostudur. Doğaya zarar verecek gaz miktarı çok azdır. Yenilenebilir enerji kaynakları ile enerji üretilir. Evet, doğrudur. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Yukarıda verilen elektrik araçları ile bu araçlara ait tanımlar uygun şekilde eşleştirildiğinde aşağıdaki görünümlerden hangisi elde edilir deniyor. Jeneratör hareket enerjisini elektrik enerjisine sağlayan araçlardır. Sigorta elektrik devresinde güvenliği sağlayan araçlardır. Elektrik motoru elektrik enerjisinden hareket enerjisi sağlayan araçlardır. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği. Aşağıdaki araçlardan hangisinde ısı enerjisi elde etmek amaçlanmamıştır? Su ısıtıcısı suyu ısıtmak için kullanılıyor. Çamaşır makinesinde otuz, altmış, doksan derece gibi suyun sıcaklığını arttıran bölümler var. Demek ki ısıtmak için kullanılıyor. Saç kurutma makinesinde de sıcak soğuk ayarı var. Dolayısıyla burada da amaçlanıyor. Ama mikser burada hareket ettirmek için kullanıldığı için burada ısı enerjisi elde etmek için değil, hareket enerjisi elde etmek için kullanılmıştır. Cevabımız B seçeneğidir. Yakup özdeş malzemeler kullanarak aşağıdaki iki devreyi kuruyor. Yakup bu iki düzeneği kullanarak üzerinden akım geçen telde açığa çıkan ısı miktarı ile ilgili hangisine ulaşabilir deniyor. Şimdi burada farklı olana bakmalıyız. Birinde beş dakika, birinde on dakika. O zaman ne farklı? Akımın geçiş süresine bağlıdır diyebiliriz. Cevabımız A seçeneğidir. Aşağıda elektrikle çalışan ev araçlarının çalıştığı akım değerleri altlarında yazılmıştır. Buna göre araçlarda en fazla bir virgül altı amper değerinde akım geçmesine izin veren sigorta takılırsa hangileri çalışmaz deniyor. Burada baktığımızda bir virgül altı. Bundan daha küçük olanlar çalışır, daha büyük olanlar çalışamaz. Burada iki buçukla olan iki buçuk amper gereken bir makine çalışmaz. üç buçuk amper olan bir ampul çalışmaz. Ama bundan daha küçük olan bir virgül dört olan akım ampere sahip olan televizyon çalışabilir. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneğidir. Aşağıda enerji etiketi gösterilen eşit parlaklıktaki ampullerden hangisi aynı sürede daha çok enerji harcar? Burada en az verimli olan daha çok enerji harcar. Görüldüğü gibi G seviyesi diğerlerinden daha az verimli olduğu için en çok enerjiyi bu harcayacaktır. Cevabımız A seçeneğidir.
Yukarıda verilen düzenek aşağıdaki enerji dönüşümlerinden hangisine aittir deniyor. Şimdi burada pervane var ve jeneratör var. E, pervane ne yapacak? Hareket edecek. Jeneratör ne yapacak? Bu hareketi neye çevirecek? Tabii ki elektrik enerjisine çevirecek. Cevabımız A seçeneği olacaktır. Öğretmenin sorduğu sorulara öğrencilerin verdiği cevaplar aşağıdaki gibidir. Öğretmen, hangi santrallerde yenilenemez enerji kaynakları kullanılır? Birinci öğrenci jeotermal demiş. Bu yanlış olur. İkinci öğrenci nükleer demiş. Doğru. Üçüncü öğrenci hidroelektrik demiş. Yanlış. Nükleer enerji yenilenemezdir. Diğerleri yenilenir. Öğretmen dinamolar elektrik enerjisini hareket enerjisine dönüştürür mü demiş. Tabii ki hayır. Dinamo aynı jeneratör gibi hareket enerjisini elektrik enerjisine çeviren bir alettir. Hatta bisikletlerde bunu da daha fazla yaparak ışık enerjisine de çeviriyorlar, lamba kullanarak. Dolayısıyla hareketi elektriğe çevirir. O zaman bunun cevabı hayır olmalıdır. Hayır olmalıdır. Üçüncü öğrenci doğru cevap vermiştir. Hidroelektrik santralleri yenilenebilir enerji kaynakları grubunda mı yer alır? Evet, hidroelektrik santralleri yenilenebilir enerji kaynaklarından biridir. Buna göre öğrencilerin sorulara verdikleri doğru cevap sayıları hangisinde doğru vermiştir? Birinci öğrenci görüldüğü gibi hiç doğru cevap vermemiş, yani sıfır. İkinci öğrenci bir tane doğru cevap vermiş. Üçüncü öğrenci de iki tane doğru cevap vermiş. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olmalıdır. Yukarıdaki santrallerden hangilerinde enerji üretimi için fosil yakıt kullanılır? Termik santrallerde kömür kullanıldığı için doğrudur. Diğerlerinde kullanılmaz. Jeotermalde yer altındaki sıcak su ve buhar, rüzgar santralinde rüzgar, hidroelektrik santralinde de su kullanılır. Dolayısıyla fosil yakıt sadece bir de kullanılır. Cevabımız A seçeneğidir. Yukarıdaki kartlarda bir ve iki araçlarına ait bilgiler verilmiştir. Buna göre bir ve iki araçları aşağıdakilerden hangisi olabilir? Elektrik enerjisini hareket enerjisine dönüştürür diyor. Burada elektriği harekete dönüştüren bir alet. Hareket enerjisini elektrik enerjisine dönüştürür demiş. Bir diğerinde de hareketi elektriğe dönüştüren alet anlatılmış. Şimdi burada birinci anlatılan burada mikser olabilir. Elektrik enerjisini hareket enerjisine çeviriyor. Vantilatör olabilir. Yine saç kurutma makinesi de olabilir. Çünkü saç kurutma makinesi de sonuçta bir rüzgar üretiyor. Aynı zamanda Isı da üretiyor diyebiliriz. Ama jeneratör olmaz. Jeneratör çünkü hareket enerjisini elektrik enerjisine çevirir. Hareket enerjisini elektrik enerjisine çeviren ise jeneratör olmalıdır. Dolayısıyla buradaki cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdaki aletlerin hangisinde meydana gelen enerji dönüşümü diğerlerinden farklıdır? Şimdi baktığımızda burada doğru cevabımız tabii ki A seçeneğindeki jeneratör olmalı. Jeneratör hareket enerjisini elektrik enerjisine çeviriyor. Mikser elektrikle çalışıyor ve harekete. Matkap elektrikle çalışıyor ve harekete. Elektrik motoru da yine elektrikle harekete çeviriyor. Cevabımız A seçeneğidir. Farklı dirençler kullanılarak hazırlanan düzenekler eşit akım geçiyor. Buna göre düzeneklerle ilgili verilen değişkenler hangisinde doğru verilmiştir deniyor. Şimdi burada farklı olan özellikler bağımsız değişkendir. Ne farklı? Tabii ki direnç farklı. Direnç farklı olduğu zaman ortaya ne çıkıyor? Tabii ki buradan çıkan ısıların miktarını ölçmek için bu deney yapılmış olabilir. Çünkü bu direnç ne yapıyor? Isınmaya sebep oluyor. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olacaktır. Arda'nın yaptığı yorumlardan hangileri doğrudur? Arda yeni aldığı saç kurutma makinesini fişe taktığında elektriklerin kesildiğini gözlemliyor. Sigortayı açıp tekrar saç kurutma makinesi taktığında elektriklerin tekrar kesildiğini görünce aldığı aletle ilgili sorun olduğunu düşünüyor ve sorunla ilgili aşağıdaki tahminleri yapıyor. Arda'nın yaptığı yorumlardan hangileri doğru olabilir diyor. Saç kurutma makinesinin bir yerinde kısa devre yapan parça olabilir. Evet, kısa devre yüzünden buradaki sigorta at, atmış olabilir. Elektrikler kesilmiş olabilir. Aldığım saç kurutma makinesinde çalışma akımı sigortanın akımından fazla olabilir. Evet, evin sigortası saç kurutma makinesinin sigortasından daha düşük olduğu için atabilir. Aldığım saç kurutma makinesinin çalışma akımı sigortanın akımından küçük olabilir. Küçük olsa zaten atmazdı. Herhangi bir sorun olmadan çalışırdı. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki C seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi elektrik enerji tasarrufu için alınan önlemlerden biri değildir? A sınıfı enerji üretimine sahip araçlar kullanılmalı. Çünkü A sınıfı az enerji ile çalışan araçlardır. Floresan lamba yerine akkor flaman ampul kullanmalı. Bu doğru değildir. Akkor flaman daha çok enerji harcayan ve büyük kısmını enerjisinin ışık yerine ısıya çeviren ampullerdir. Bu yüzden yanlıştır. Fırın, buzdolabı gibi ev araçlarının kapakları uzun süre açık bırakılmamalı. Evet, doğru. Açık bırakırsak ısılarını koruyamazlar. Gereksiz yere yanan lambaları söndürmeliyiz. Evet, bu da doğrudur. Cevabımız B seçeneğidir.
Yeah. Uh.